Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da
Ula bu balıktır. Ya Beşiktaşlı kardeşlerim, bunun ne güzel bir tadı varmış. Amına koyayım, bu sarı kola ne kadar güzel bir şeymiş ya. Yahu siz ne diyorsunuz babacım, bu neymiş ya amına koyayım. Şşş. Oğlum bu ne güzel bir şeymiş ya. Aa. Abi sen ne diyorsun ya? Ben böyle bir şeyin tadına hiç bakmadım. Taşak geçeceğim, makara yapacağım. Her şeyden önce bir tebrik, bir teşekkür etmek istiyorum. Trabzonspor kalecisi Uğurcan Çakır'ı cani gönülden, yürekten alkışlıyorum. 4-1 gibi farkla biten bir maçın sonunda bile bütün takımın tek tek elini sıktı. Bu kadar gergin futbol ortamının olduğu yerde bu delikanlılığı, bu efendiliği gösterdiği için Uğurcan Çakır'ı buradan tebrik ediyorum. Şimdi tabii ki de kanalımız yoğun günlerden geçiyor biliyorsunuz. Bir telefon görüşmesi için bağlanıyoruz. <clears throat> Kapı sen telefonları açma ya amına koyayım ya. Vay amına koyayım, telefonları açmıyor amına koyayım ya. Acaba neden, bir problem mi var acaba? Neden telefonları açmıyor? Bu açan neden telefonu açmıyor amına koyayım ya? Evet. Selamlar. Şampiyonuz amına koyayım ya. Bitti. Şampiyonluğumuz hayırlı olsun. Bu Fenerbahçe kadar veren bir takım daha varsa vallahi billahi daha 3 gün önce amına koyayım cehennemde sövme garanti kombine alıp da bugün bizi bu umuda nasıl bağladın sen ya? Ya bize sen bunu nasıl yapabiliyorsun amına koyayım ya? Ya dünyanın en ilginç takımı gerçekten yani ben hani lisede böyle toksik ilişkin olur ya amına koyayım, çok seversin, çok aşıksındır, o da seni seviyordur ama yani haftada 2 kere kavga eder ayrılırsın ya, tam olarak bunu yaşıyoruz. Ben artık illallah ettim ya. Vallahi bilmiyorum yani bana göre fikstürün en zor ikinci maçını atlattık.
Galatasaray'ın fikstürü çok zor. Bizim fikstürümüz ile Galatasaray'ın fikstürü arasında uçurumlar var. Galatasaray bir kere kesin puan kaybedecek. İkinciyi de kaybederse şampiyonuz zaten. Ben Eyüp maçından çekinmiyorum da. Bu Beşiktaş beni korkutuyor amına koyayım ya. Yok, benim Eyüp maçından falan korkum yok arkadaşlar. Ben Beşiktaş maçından çekiniyorum, açık konuşayım. Yani ama Galatasaray'ın Fattus Tratus, teşekkürler hocam. Galatasaray'ın Samsun deplasmanı var. Göztepe deplasmanı var. Daha onlar da Eyüp'le oynayacaklar. Ya bana öyle bir geliyor ki yani sevgili Mourinho, seni yerden yere vurduk, o kadar eleştirdik. Ya bizi sene sonu şampiyon yap. Bize siktir çek ya. Amına koyduklarım de, alın de şampiyonuyu, çık amına koyayım, son maç şampiyon olalım. Kupayı kaldır de ki amına koyduğumun köpekleri de al de kupa de. Siktirin gidin de amına koyayım. Dön ülkene git. Vallahi billahi şunu bize yaşat ya. Amcıklar de, alın de bu de kupanız de amına koyayım. Ben gidiyorum de. Ne yarrağımı yiyorsanız yiyin de ya. Ne yarrağımı yiyorsanız yiyin de. Vallahi bak şu yaşansın ya. Ne olur ya. Bizi şampiyon yap, sonra dön de ki ulan de amına koyayım de siz de ne ayaksınız ya de. Ben de Mourinho'yum, sizle mi uğraşacağım lan de amına koyayım. Gidiyorum de git. Vallahi arkadaşlar bugün tekrardan şimdi bir dakika. Şimdi bir İlker teşekkürler hocam. Şimdi bir dakika. Şimdi bugün 4'ü attık. Ayakları yerden kesersek sonra gelir Galatasaray yine böyle 3 atar. Ha kupada eler ıvır zıvır. Tadiç bu takımdan gideceksin. Gideceksin. Senin o 13-14 yaşındaki fanlarını da yiyeceğiz. Senin 13-14 yaşındaki o Twitter'daki o küçük küçük fanlarını da yiyeceğiz senin. Bu takımdan gideceksin Tadiç. Bak büyük topçu giriyor, maç çözüyor. Öyle 60 dakika hayalet gibi, tamam mı? Hiçbir sike hiçbir faydan yok. Bu takımdan gideceksin. Fenerbahçe'yi bilmeyen onların bir suçu yok. Onlara kızıyoruz. Senin 13-14 yaşındaki Fenerbahçe'yi bilmeyen fanların, tamam mı? Ay Tadic, Ajax, oh, Real Madrid maçı, uhu. Onları da yiyeceğiz. Çünkü onların bir suçu yok. Onlar Fenerbahçe'nin ne olduğunu bilmiyor.
Tamam mı? Bu takımdan gideceksin. İstemiyoruz. Şimdi canım kardeşlerim bakın size anlatmaya hep şey yapmaya burada size hep tartıştık sene boyunca. Özeti izleyeceğiz de. Dzeko'yu seviyoruz. Seviyoruz abi. Hani 40 yaşında adamla ne yapabilir? 40 yaşında o mücadeleyi veriyor. Lakin babacım olmaz. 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 Yani tamam. Kalsın kadroda mı kalıyor? Kalsın ama birinci santrforumuz olmaz abicim. Öyle şampiyonluk, öyle Avrupa'da başarı olmaz babacım. Olmaz. Tamam buyursun kadromuzda kalsın bir sene daha mı? Tamam. Tamam. Ama değil. Şimdi gelelim bir diğer yavşa hani derbeder diyor ya orospu da olsan diyor seviyorum diyor. Kamil Metin teşekkürler. Maxi. Getlik yapma lan oyna sezon sonuna kadar. Oyna lan sezon sonuna kadar götlük yapma lan oyna amına koyayım ihtiyacımız var. İhtiyacımız olmasa seni sevmesek yalvarır mıyız? İhtiyacımız var ulan. Oyna ulan amına koyayım oyna işte lan. Oyna amına koyayım be ihtiyacımız var be. Lazımsın amına koyayım yani. Bir diğer husus. Şimdi kavga edeceğiz. Buraya kadar hemfikir olduk chatte sizlerle. Amrabat. Değil abi. Kesinlikle ve kesinlikle değil abi. Değil abi, değil abi, değil abi. Bu takımın oyuncusu değil abi. Değil. Bu takımın oyuncusu değil Amrabat. Değil. Seneye eğer Avrupa'da bir şeyler yapmak istiyorsan, ligde şampiyon olmak istiyorsan değil, değil, değil. Değil. Düz topçu hocam, düz topçu amına koyayım. Standart bakın. Fenerbahçe'de düz topçunun işi yok. Ekstra bir şey olması lazım bir futbolcunun mevkisinin dışında. Bu adam iyi bir 6 numarada da değil. Bak samimi söylüyorum İsmail falan iyi bundan. Djiku. Baba inşallah güzel bir kariyerin olur önünde. Kendine iyi bak. Kendine çok iyi bak baba. Şöyle bir evet şöyle bir sen Fransalara bir dön. Kendine iyi bak babacığım. Kendine iyi bak. Yok baba teşekkür ederiz. Bütün maç bizi diken üstünde. Teşekkür ederiz. Çok faydan oldu.
Gelelim sonuna. Senin yarrağını yerim ya. Bak. Senin yarrağını haşlama dersen haşlama yerim. Izgara dersen ızgara yerim. Çiğ çiğ kuru kuru ye dersen kuru kuru yerim. Skriniar baba. Baba sen nesin ya amına koyayım sen. Ya ben Lugano'dan sonra bak baba chat, yani bazı kardeşlerimiz yazıyor. Böyle özellikle Z kuşağındaki kardeşlerim Simon Kjaer falan. Hacı siz ne anlatıyorsunuz? Ne Kjaer'i ya? Ne Kjaer'i baba, siz ne anlatıyorsunuz oğlum? Siz kafayı mı yediniz? Ne Kim Min-jae'si baba? Siz ne diyorsunuz oğlum? Bak ben Lugano'dan beri böyle bir şey izlemedim. Samimi söylüyorum. Bir Lugano'dur benim için. Uche'ye çok yaşım yetmiyor. Uche'nin son dönemlerine yetiştim ben. Onu da chat'teki abilerim yazar. Uche'nin ben de son böyle artık son işte 2001-2002'den sonra yanlış hatırlamıyorsam İstanbulspor'a gitmişti. Son yani işte o oralar var bende son dönemler. Baba bak Lugano'dan sonra izlediğim en iyi stoper Fenerbahçe'de. Ya ne Şikirteli hocam, ne anlatıyorsunuz amına koyayım. Çok iyi. Hani şöyle bir şey söyleyebilirim size. Allah Lugano'yu izleyemeyenler için Skriniar'ı göndermiş. Öyle düşünün. Müthiş, müthiş, müthiş. Müthiş amına koyayım. İnşallah bonservisini alabiliriz. Yani çok isterim. Çok isterim. Ben Amrabat'ı göndersinler. Djiku'yu gönder. Bu arada Mert Müldür. Kardeş Allah aşkına git hocayla mı konuşuyorsun? Amına koyayım oynuyorsan üçlünün sağında bizim başımıza bela açma ha. Seni bir övdük anamızı siktin bizim ya. Bugün özetlerde de şimdi izleyeceğiz birazdan özetleri. Abi Skriniar 32 yaşında. Ya oğlum Skriniar 25 yaşında olsa sana mı gelir dalayarak? Babacım kabullenelim. Türkiye Ligi'ndeyiz hocam. 25 yaşında olsa sana mı gelir amına koyayım? Yani tamam 30 yaşında. Benden küçük ya amına koyayım 94'lü. Bak ben amına koyayım sabah 5'e kadar yayın yapıyorum çatır çutur. O da oynar amına sikeyim haftada bir 90 dakika, sıkma canını ya. Benden küçük ya. Sabah 6'ya 7'ye kadar 32 yaşında patır kütür yayın yapıyorum. Bir de üstelik ben şu halime bak amına koyayım. 110 kiloyum. Fit taş gibi çocuk oynar hiçbir şey olmaz amına koyayım. Oynar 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 hiçbir şey olmaz. Evet şimdi keyif vakti. Tamam beyler çok sulandırmayalım. Ben de çat çat.
Bu arada Trabzonsporlu kardeşlerim canınızı sıkmayın. Galatasaraylıları gördüm mü? Sizde makara yapıyorlar ha. Fatih Hoca'ya falan şey yapın onu. Makara yapıyorlar siz de yenildiniz falan. Ben böyle bir şey görmedim. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Haberiniz olsun. Hani diyorlar ki ben şöyle bak Twitter'da gel bir şey söyleyeyim sonra geçeyim. Hani ben sadece hani madem Uğurcan maç sonu tek tek bizde hani sosyal medyada Allah razı olsun seven 3-5 tane kardeşimiz var. Gelip bizle vakit geçiriyorlar, bizi izliyorlar. Biz de üstümüze düşeni yapalım. Biz de hani o aradaki köprü, sosyal medyadaki köprü makara yapıyorlar. Benim bildiğim Trabzon çıkar Galatasaray'ı dağıtır.